Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şöyle bizim mahallenin üst tarafındayım. Burada bir eski yol var. Eve doğru geçiyordum. Şöyle yukarı doğru çıktım. Biraz dolaştım, e, çayır mantarlarına bakayım dedim, ocaklarına. Çayır mantarlarından bir şey bulamadım. Geri dönerken burada bolete denk geldim. Bu mantarlar bu sene ilk kez görüyorum bu mantardan. Şöyle bir bolet. Bundan daha önce hiç görmemiştim. Hemen yolun kenarında bir tane denk geldim. Onu da çekeyim dedim, sizlere göstereyim. Şöyle bir çevireyim bakayım. Biraz da yaşlanmış galiba. Evet, bayağı bir zaman olmuş bu, bu çıkalı. Yaşlanmış çünkü. Böyle sırtı güzel duruyor ama bu mantar yeniyor normalde. Biz yemiyoruz. Bizim burada, şurada küçüğü de varmış bakın. Bizim burada bunu yemiyor kimse. Galiba bunun da birkaç tane türü var. Bizim burada kimse bunu yemiyor. Böyle gördüğümüzde tekme atıp geçiyoruz. Bunun yenen türü hangisi falan onu ayırt etmek gerekir. Şöyle bir tane buldum. Bakacağım buralara doğru. Aslında ben acı sütlü mantarlardan bakıyordum. Bu yolun kenarında geçtiğimiz senelerde görmüştüm şöyle. Yolun kenarına doğru yine bakacağım. Şu karşılara doğru, şu ormanların diplerine doğru. Acı sütlü mantarlardan veya rusula türü mantarlardan, üzeri pembe olan mantarlar var. Biz onlara keçi mantarı diyoruz. Onlardan bu aylarda çıkıyor. Onlara bakıyordum. Buna denk geldim. Bir de karşıdaki büyük ormanlıkta görebiliyor musunuz? Biraz sonra daha düzgün bir yere geçelim. Oradaki beyaz mantarlar da çok yakında çıkacak. Bir haftaya kadar onlar da çıkar. Acı sütlü beyaz mantarlar. Onlar güzel oluyor. Biz onları bayağı tüketiyoruz. Bizim burada en çok onlar biliniyor. Onların da zamanı yaklaştı. Yakında onlar da çıkar. Bir taraftan da çevreye bakıyorum, başka mantar bulabilir miyim diye şu an. Onlar da yakında çıkacak. En fazla iki hafta sonra çıkarlar. Bayramdan sonra belki de çıkarlar hemen. Geçen gün yağmur da yağdı. Birkaç gün önce bir gün akşama kadar sis de geldi. İnce <clears throat> ince, ince yağdı akşama kadar. O da güzel oldu. Mantarların çıkması için. Bu sene de zaten bayağı bir yağışlı geçti.
O beyaz mantarlardan bu sene bol miktarda bekliyorum. Geçen sene hiç olmamıştı. Geçen sene kurak geçmişti. Kış da kurak geçmişti ilkbaharda. Bu sene de tam tersi. Bol yağışlı geçti. Bu sene bol bekliyorum o mantarlardan. Onlar çıkınca onlardan da toplayacağız. Allah izin verirse. Onların da tabii çekimini yaparız. Şöyle biraz daha ben bakayım buralarda. Bakalım herhangi bir mantara denk gelebilecek miyiz? Denk gelirsem yine çekimini yaparım. Şöyle şuralara da bakacağım. Buralarda da bolet mantarı olsun, acı sütlü mantarlardan olsun oluyordu. Şuralara da biraz bakalım. Çayır mantarları aslında şu an devam ediyor olması lazım. Çayır mantarları da şu an bulunuyor olması lazım ama bu aralar havalar öyle çok yağışlı değil. Kertenkeleye bak. Yeşil kertenkele ağaca çıkıyor. Şurada bakın. Kuyruğunun yarısı da yok. Bunlara zehirli diyenler var şurada. Bakın ağaca tırmanmış. Zehirli mi değil mi bilmiyorum ama bunlardan çok var. Eskiden bu kadar yoktu. Kuyruğunun yarısında da bir şey olmuş. Eskiden bizim çocukluğumuzda bu kadar yoktu. Şimdi çok var bunlardan. Zehirli diyorlar. Çok yaklaşmıyoruz o yüzden. Kimseye de bir zararları yok. Bunların gri olanları var. Normal kertenkele. Onlardan çok görüyoruz ama bunlar biraz daha nadir görünüyor. Yine de eskiye nazaran çoğalmışlar. Buralarda da bolet mantarı oluyordu. Acı sütlülerden de oluyordu. Onlardan bakalım çıkmış mı? Buralarda da bakalım biraz daha. Yeni yeni çıkıyor demek ki onlar. Az önce bir tane gördüm. Daha önce de buralarda ben dolaşmıştım, görmemiştim. Sonbaharda daha çok oluyor onlardan. Geçen sene bol bol buluyorduk. Geçen sene tam sonbaharda bir de güzel yağmur yağmıştı. Geçen sene boldu. Bu sene bakalım. İlkbaharda da çıkıyorlar ama yağmur olması lazım. Bugünlerde yağmur yağsa böyle birkaç gün bayağı mantarlar çoğalır tekrar. Saleplere bakın.
Kurumuş. Bu salepler de çok pahalı. Bunu yetiştiriciliğini yapanlar da var. Bayağı çoğalmış. Eskiden bu kadar salep yoktu. Bazı yerlere gidiyorum böyle dümdüz arazi, salep sanki ekmişsin gibi. Bunlar galiba tozlaşmayla çoğalıyorlar. Böyle tohumlarını döküp çoğalıyorlar. Aksi takdirde bu kadar çoğalamazlar. Buralarda ben mantar buluyordum. Şu an bir şey göremiyorum. Biraz daha bakayım çevreye. Bir şeylere denk geliriz inşallah. Şöyle ormanların diplerine doğru yaklaşsam aslında belki bulabilirim. Ama bugün ben mantar aramaya çıkmamıştım. Öylesine yollarda gezerim diye çıkmıştım hatta. Ayağımda bile terlik var. O yüzden çok fazla ormanların diplerine falan girmeyeceğim. Yılan mılan da olabilir. Böyle yolda dolaşacağım. Bir şey göremedim. Böyle yakınlarda. Buralarda bile oluyordu aslında. Tabii bol zamanında oluyordu. Şu an demek ki daha çoğalmadılar. Bolet olsun, rusula türleri olsun, acı sütlü mantar var. O beyaz olandan bahsetmiyorum. Diğer e, farklı bir tür var. Böyle çok sert, acı sütlü bir mantar var. O da közde güzel oluyor. Közde pişirmeniz lazım. Veya sobanın fırınında pişirmeniz lazım. O çok sert olduğu için kavurması pek olmuyor. Çok acı oluyor. Hem acı olduğu için hem de sert olduğu için kavurması olmuyor. Yapıyorlar ama çok acı oluyor. Yenmiyor doğru düzgün. Burada da yine bir şey var. Kertenkeledir. Hava bugün çok sıcak. O yüzden kertenkelelerin olması normal. Çok da yaklaşmıyorum. Ne olur ne olmaz. Buradaki kertenkele inmiş mi ağaçtan? İnmiş herhalde, gözükmüyor. Belki de az önceki de odur. Şöyle biz geri dönelim artık. Ben zaten bugün mantar aramaya da çıkmamıştım. Bu sıcakta zaten mantar aramaya çıkılmaz. Hem gezilmez hem de sıcakta mantar olmaz kolay kolay. Ormanlarda olur. Ormanlardaki mantarlar da tam çıkmadılar şu an. Bir iki hafta sonra ormanlara doğru gideriz. Sıcakta da gidebiliriz. Sorun yok. Ormanların içi zaten serin oluyor.
Bir iki haftası daha var ama onların çıkması için. Hava bugün bayağı bir sıcak. Bakın. Hiç bulut yok. iki üç gündür. Güzeldi, serindi. O serinlikte ben de biraz ot biçtim. Evin kenarında, evin alt tarafını biçtim. Karşı tarafa geçmiştim. Orada da bir fındıklık var, fındık bahçemiz var. Oraya geçmiştim. Dün akşam üzeri motor bozuldu. Motorlar, ot motorları zaten her sene bozuluyorlar. Bozulmasalar şaşardım. Bugün onu tamire gönderdik. Zaten bu sıcakta da ot biçilmez. Bugün motor gelirse serinlikte fındık bahçesi var karşıda. Onun içinde temizlemeyi düşünüyorum. Böyle akşam üzeri serinlikte falan iki üç günde alırım. Bayram geliyor zaten. Bayram sonrasında kaldı yarın Arefe. Bu arada bayramınız da mübarek olsun şimdiden. Belki bayramda yine video çekerim ama belki de çekemem. Şimdiden bayramınızı da kutlamış olayım. Şöyle şu karşıdaki ormanlardan bahsediyordum arkadaşlar. O ormanlarda beyaz sütlü mantarlardan çıkacak çok yakında. Şöyle şu büyük ormanlık karşıdaki. Oraya doğru ben gidiyorum. Daha önceden de zaten videolarımız var. Oradan mantar topladığım videolar var. Geçen sene hiç olmamıştı. Kuraktan dolayı bu sene bol bekliyoruz. İki haftaya kadar oranın mantarları da çıkar. Artık çayır mantarları yavaş yavaş sona erecek. Çünkü böyle sıcak havalarda çayır mantarları olamıyorlar. Aslında çayır mantarları da bu ayın sonuna kadar olabilir. Havalar böyle bir hafta kadar belki kapalı gider yağmur yağarsa. Onlar da yine olabilir. Ancak havalar sıcak giderse şu an olduğu gibi çayır mantarları artık zor gibi. Şu karşıdaki mantarları bekleyeceğiz artık. Bir iki haftaya kadar onlar çıkar. Havalar sıcak olsa da ormanın içi yine de öyle çok aşırı sıcak olmadığı için o mantarlar oluyor. Ormandakiler olabiliyor. Yeter ki böyle e, mantarların çıkma zamanına yakın yağmur yağsın. Şöyle bir iki bir kere bile yaz yağmuru şeklinde aşırı bir yağmur yağsa o mantarların çıkması için yeterli oluyor. Orman çünkü her zaman serin kalıyor. Havalar sıcak da olsa.
Orman serin olduğu için mantar olabiliyor. Belki de son yağan yağmurlar bile mantarın çıkmasına yeterli olabilir. Şu an zamanı değil, az daha beklememiz gerekiyor bayram sonu. Evet, eve doğru geldim arkadaşlar. Bugün de böyle biraz dertleşmiş olduk. Sohbet havasında geçti video. Bayağıdır video çekmemiştim. Belki bir hafta olmuştur. Havalar sıcak olduğu için pek bir video çekemiyoruz. Genelde mantar videosu paylaşıyorum. Normal köy hayatıyla ilgili de videolar paylaşıyorum. Ot biçerken çekecektim. Onu da unutmuşum. Yine çekerim. Ot biçeceğiz yine. Hava biraz serinlemesi lazım ama. Hemen şurası da var. Biçilecek. Ama buranın otu çok yüksek değil henüz. Acelesi yok. Burayı belki de abim biçer. Abim başka yerde çalışıyor. Normalde otları o biçiyordu ama bu sene bana kaldı otlar. Abim başka yerde çalışıyor. Bir iki aylık da işi var. Aralarda biçerse biçecek artık, biçmezse ben biçeceğim. Zaten bu bahçe gibi bir bahçemiz daha var. Bu sene fındıklarda da yok. Buzdan dolayı üzerine kar yağmıştı, buz olmuştu. Ondan dolayı fındıklar olamadı. O yüzden çok da acele etmiyoruz ot, ot biçmesi için, biçilmesi için. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdiden bayramınız tekrardan mübarek olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.